Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyundayız. Bugün Roblox'ta Car Dealership neydi lan, ben bunu söyleyemiyorum. Araba oyunundayız diyelim.
Kardeşler.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Batu'nun oyunundayım. Ve Batu'nun hesabındayım daha doğrusu. Batu da benim hesabımda. Yanımda bugün Baran'la Resul de var. Yani Emin de var ama onlar Discord'da yok. Şöyle yazalım. Arkadaşlar neden Batu'nun hesabındayım? Çünkü kendi hesabımda şu yeni gelen etkinlik arabasını aldım ve son dört saati kalmış bu arada, hemen alacağız.
Bu arada Mehmet sana bir şey demeliyim.
Batu'nun hesabında yokmuş. Ben dur kanka, ben dedim Batu'yu alalım dedim. Ama Batu altı tanesini bulmuş.
Mehmet sana bir şey demeliyim.
Efendim.
Hani senin bu dansın var ya.
Evet.
Bizim şu ha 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 ya e, şarkısının klibindeki oynayan adam.
Tamam. Arkadaşlar şimdi biz bunun birkaç tanesini bulmuşuz.
Ne şarkısı?
Şuradan da bak, gördüğünüze göre. Koltuklarını falan bulmuşuz. Şimdi arayalım. Ben yerlerini biliyorum. Şimdi öncelikle ama şimdi bizim aldıklarımızı göstereceğiz arkadaşlar size biz. Daha doğrusu botu falan aldığı için gözükmeyecek ama nerede olduğunu biz göstereceğiz yine de. İlk şu dağdakilerden başlayalım. Batu altı tanesini bulmuş, son altı tane kalmış çünkü on iki parça. Şimdi buraya çıktığınızda arkadaşlar buralarda hemen şu şuralarda bir yerlerde bir tane koltuk olması lazım. Biz aldığımız için bizde gözükmüyor. Sonra şuraya doğru biraz daha yürüdüğünüzde bakın.
E T. Jungle.
Şöyle göstereceğim.
Hashtag nokta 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 com nokta com.
Şuradan şöyle çıkarsanız bir tane şurada var dediğim gibi.
Mehmet abi, Mehmet abi ben sana ne alayım abi?
Bakın şu tarafta. Kanka sus bir ya.
Ne alayım abim ben senin hesabına?
Alma bir şey. Sonra da zaten şu yukarıya doğru en çok çık yukarıya doğru bayağı çıktığınızda göreceksiniz zaten arkadaşlar.
Alayım vallahi.
Şuralarda bir yerlerde bir tane daha var. Onu hatırlamıyorum hangisi olduğunu. Göreceksiniz zaten buraya çıktığınızda. Sonra onları aldığınızda nereye koyacağınızı zaten ekranda tekerlek çıkıyor. O tekerlekle de hemen şöyle çıkartalım arabamızı. O tekerleği işte yani o aldığınız eşyaları o tekerleğe götürüyorsunuz. Tekerleğe hemen gidelim zaten. Gösterecektir bir şeydi ama ben bir götüreyim dedim.
Evet, buraya getiriyorsunuz ve E'ye basıp arabaya takıyorsunuz.
Hayır.
Evet, şu an bizimle dalga geçiyor şimdi. Dağdakiler bu kadar değil arkadaşlar. Şimdi bir tane daha var, hemen onu da alalım. Şu offroad yarışına geçiyorsunuz.
Bir de zaten kardeşim var, ismi ne? Baran. Mehmet bu arada kardeşim diğer videonda niye...
Buraya geldiğinizde şurada bir tane var arkadaşlar. Hemen buradan da E'ye basıp alıyorsunuz tekrardan.
Bu arada Mehmet sana bir şey söyleyeceğim.
Bu şey,
Diğer videonda sen niye video atamadığını söylemiş miydin?
ben niye video atamıyorum zaten her zaman söylüyorum yani, söyleyelim. Daha, daha önce de söyledim. Bunun arabaları da fena değil bu arada. Bunu da buraya koyuyoruz. Kaç oldu? Üç tane bulduk değil mi? Tamam, bu üç tane bulduk. Hemen aşağı iniyoruz. Gelin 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 gelin. Hop, zaten Batu da buradaymış. Lan benim arabam orada da Batu yok, kendisi yok. Burada bir tane oluyor arkadaşlar. Onu alıyorsunuz, tekrar yukarıya götürüyorsunuz. Koyuyorsunuz, geliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada birkaç tane alamıyorsunuz üst üste, onu da bir söyleyeyim. Ve gelelim çöle. Çölde de var arkadaşlar, iki tane var hatta, yani birkaç tane var. Şurada oluyor bir tane. Batu onu almış mı bilmiyorum ama almış. Bıraktı diye düşünüyorum. Şurada mıydı? Ya neredeydi ya, bakın. Heh, evet. Burada da varmış ama Batu bunu da almış. Bakın hop, hemen şöyle gidelim. Şu taraftan çıkıyorsunuz böyle arkadaşlar. Hemen burada da bir tane oluyor. Gördüğünüz gibi. Şurada şöyle. Onu da alıp götürüyorsunuz oraya. Lamborghini ile gidelim ya. Sonra büyük ihtimalle şimdi alacağınızda zaten Batu almamış bunu.
Aga be.
Bakın hop, evet, gördüğünüz gibi orada bir parçası var. Hemen onu alalım götürelim şeye. Batu da daha almamış zaten.
Mehmet bu arada Ve şu an video çekiyorsun ya, bir sorsana hangi video gelsin. Ben bu oyun, oyunlardan sıkıldım da hep aynı video.
Yani arkadaşlar söyleyin bakalım hangi, yani Roblox'ta hangi oyunları çekmemizi istersiniz? Ona göre biz de sizin için çekelim yani.
Valorant.
Roblox'ta dedim yalnız.
<laughs>
Gerçi Roblox'ta Valorant var ama. <laughs> Evet, aldığınız gibi dediğim tekerlek de şuydu arkadaşlar. Burası hangarı gösteriyor. Hemen gidelim koyalım şu şeyimizi anın. Hop, şuradan dönüyoruz. Ya Baran'la şey de var. Gerçi Batu da şu an videoda şey değil yani, bir videoda ama hiç takmıyor yani şu an videoyu. Onlar orada salak salak takılıyor. Ben burada Batu için şey kazanıyoruz. Gerçi onlar burada herhalde. Baran, Baran'ın arabası burada ama. Bunu gelip arkadaşlar böyle birleştiriyorsunuz. Motorunu bulduk gördüğünüz gibi. Aa, Baran da burada. Baran da bizimle birlikte şey yapacakmış. Baba Batu'ya bak, benim Nezan'ımla uçuyor. Şimdi çölde bir tane daha var. Onu da alalım. Oy. İyi indik bu arada. Hemen gidelim şöyle. Yani çölde bundan başka olduğundan emin değilim yani. Bundan başka yoktur büyük ihtimalle. O gördüğünüz gibi burada tekerleklerimiz var. Hemen bunları da alalım.
Aga be.
Ne oldu kanka?
Bir tane araba oyundan kalkmıştı.
<laughs> Uf erkek ya.
Uf erkek. Aa.
Hop.
Kanka senin kuzeninin kuzenin Hamza'yla ee, e, Zula oynadığımız zamanlar tek otuz bir diyorduk şimdi. Cu otuz bir. Cu.
Arkadaşlar bu çocuk salak bu arada. Niye salak? Oğlum çeksene ya arabamı. Yolun ortasına koymuş. Bu arada şu an Batu'nun kendi hesabında olmasından öyle bir rahatsızım ki.
Niye?
Bilmiyorum. Evet. Buraya da koyduk. İki ön tekerleğimizi bulduk.
Mehmet'in Nissan G T R bin basıyor ama benimki benim Nissan Mehmet.
Abo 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 abo. Hiç çok güzel indim bu arada yani bunun üstüne. Ananın <laughs> salak ya.
<laughs>
Ee, su da vardı. İlk önce şu sudan gidelim.
Arkadaşlar bu arada
Sudakini alalım dur.
benim lakabım bu oyunda deli şoför kardeşim. Met City'de de.
Evet, araba kullanmasını bilmiyorsun çünkü sana o yüzden deli diyoruz biz. Evet, şurada gördüğünüz gibi bir, bir parçası var. Bir parçası. Hemen alalım bunları. Kapılarıymış bak bunlar.
Kanka bunlar şeyde savaşıyor.
Oğlum evet, onlar videoya şu an videoyu takmıyorlar kanka.
Aa, no.
Sen şeyi kavga ediyorlar. Yani arkadaşlar bu oyunda böyle etkinlikler gelirse çekeceğim sizin için. Daha önceden bir tane daha etkinlik vardı. Şu Ford G T on milyon değeri var. Şuradan göstereyim ama çok yavaş bir araba. Yani yavaş çok değil. Ama yani on milyon kadar hızlı bir araba değil.
Değmez, değmez, değmez kardeşim, bunu bilin arkadaşlar. O yüzden e, eh gibi. on milyona değil de sekiz milyona olan araba üç yüz basıyor neredeyse.
Ananın lan düz duvara çarptık ya lan. Şimdi biraz hızlı olmaya çalışıyoruz çünkü etkinliğin son dört saati kalmış. dört saat kırk bir dakika. Gerçi daha var, o zamana kadar buluruz büyük ihtimalle.
Mehmet bu arada sekiz yüz Robux'a bir tane araba var, üç yüz on basıyor. Sıfır çıkar.
Ananı
Hecele mal. Çıkacağım artık ya, bu bir bilgi bu bilgi
Batu'ya baksana. Batu ben oraya... Baksana random bile gözükmüyor arkadaşlar ya.
bir de kayışıyor.
Bu Batu'nun şeyi on iki on üç yaşından küçük olduğu için yazdıkları görünmüyor.
Kanka daha doğrusu söyledim. Bak benim hesabım aslında on iki yaşında değil. Kuzenimin e, e, hesabı. Onun ismi Brave olduğu için Brave, benim ismim de Batu olduğu için Batu.
Ananı sikeyim.
Oo!
Ananı çok korktum. Kanka dünyadan aşağı düştüm. Bug oldu. Lan oğlum. Abi ya o denizdeki de gitti. Neyse dur hemen alalım.
Hı.
<laughs> Ne gülüyorsun oğlum?
<laughs>
Ne oldu?
Baran aşağı yuvarlandı. Uy, Nissan G T R'in yanında kanka ezik kalıyor bu lan.
Nissan G T R çok güzel var.
Arabası minnacık var ya bunun.
Abi şuna söylesene kanka, ayrı yaz da bak. Bizim yazdık, onun yazdıklarını biz göremiyoruz senin yüzünden. Benim hesabım on üç yaşından büyük olduğu için şey yaparsın.
Mal ecele yazdım. Bir de darıcı kardeş.
Aha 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 aha. Kimdi lan o? <laughs> Kimdi kanka o? Batu. <laughs> Abi Batu nasıl uçurdum ama seni? Geğirme pislik herif. <laughs> Abi çok güzel uçtun ya.
Evet.
Abi bu araba çok güzel bu arada. Ama Bugatti daha güzel. Yok. Lamborghini her türlü daha güzel benim için ama yani oyunda Bugatti daha pahalı olduğu için daha güzel. Nedeni şu. Ne diyor lan bu? Oğlum bu ayrı yaz dedik, onu da yazamıyor ya. Bu çocuk. Oha nerede durdum? Evet, kapılarını da koyduk. Bırak lan arabayı. Hadi gel Baran, gidelim birlikte. Şimdi arkadaşlar zaten aldığım aldıklarımızı görüyorsunuz. Artık söylememe gerek yok çünkü almadığımız daha bir sürü var. Şimdi onları da alacağız. He, bir yerde buluşak yazıyor. Kanka. Söylesene biz şu an buluyoruz sonra buluşalım falan da ya işte.
Şu an kral birisini içiyorum da kanka.
Şimdi arkadaşlar şeyin üstünde var. Yani şu benzinliğin üstünde var. Ama şurada değil. Bir önceki etkinliği aldıysanız biliyorsunuz.
Hayır, ırmağa giderim lo. Mehmet neredesin?
Ana Batu sen buradakini aldın mı lan?
Mehmet.
Aa bak Batu benzinin üstündekini almış arkadaş.
Mehmet.
Ne kanka ne?
Tamam, sesin şeymiş.
Batu arkadaşlar normalde burada bir tane daha oluyor.
Tamam.
Bunu Batu almış.
Hayır, ben almadım.
Şu arkadaşlar bakın şuraya çıkmanıza gerek yok. Orayı ben çıktım baktım orada yok. Şimdi şu evin üstünde var. Oraya bir çıkalım.
Şuradaki merdivenden çıkacağız.
Hmm. Eh. Arkadaşlar makine kablo.
Evet, gördüğünüz gibi burada diğer iki kapımız var.
Orasını boş verin.
Bu arada videomuz kaç dakika olmuş? on beş dakika.
Hayır yok.
Oğlum video on beş dakika olmuş ya. Çok çok hızlı geçiyor zaman.
Kapatalım kanka.
Yok oğlum, gerek yok.
Part iki gelsin.
Bu arabayı kullanacağım. Bu araba çok kayıyor diye biliyorum ha. Hadi Baran.
Baran Discord'da mı? Hadi Baran. Dur dur. Brimstone.
Evet, Batu'nun havalara girmesi peki direkt.
Ne oldu?
Yakıyor araba dedin ya. İyi dedi ya Baran. Baran. Ben bu arabayı bir ara almayı düşündüm de gerek olmadığını şimdi.
Yakıyor araba mı? Yakıyor araba ne alaka? Evet.
Batu'nun ar- benim arabayla orada.
Brimstone.
Oğlum nasıl uçurduydum ama seni ya. Çok güzel uçurduydum.
Lamborghini'yi sen çöp mü zannettin lan?
Lamborghini'nin kanka önü böyle yokuş gibi ya. O yüzden bayağı uçuruyor.
Hmm. Lamborghini'yi çöp mü sandın lan?
Lan o kim lan, gözümün önünde aşağı atladı. Resul büyük ihtimalle.
Ee, şey e, evet evet onunla ben.
Hop, diğer iki kapımızı da koyduk. Şimdi şu kaputunu alacaktık herhalde.
Z yazdı ne? Hadi Mehmet Valorant girelim.
Bende Valorant mı var oğlum? Benim bilgisayarım otuz iki bit.
Girelim. Efe'ye gir.
Sen sür yazıyor. Allah. Yolun ortasında durmayın lan. Şimdi şu evlerin oraya gideceğiz arkadaşlar. Evlerin orada bir tane var çünkü.
Abinizi sinirlendirmeyin.
Evlerin oraya gideceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hemen şurada. Bunu da alalım.
Sansür.
Aldık.
Oğlum önüme bir yazı çıktı.
<laughs>
Aa, burada Baran.
Aga Baran'ı orada bıraktık. Aha. <laughs> Oha! Ne oldu lan size, bana toslamadınız bile. Gerçi şeyden tosladınız herhalde. Ben de öyle gözüktü. Neyse araba sağlam çıktı. Hiçbir bok olmuyor arabaya.
Tosladı tost.
Benim araba hala orada ters duruyor. Kanka bir şey soracağım. Hani benim arabayı uçurduğumda sen orada mıydın?
Evet.
Gördün yani değil mi?
Aha.
Abi şu hava kararmasın ya. Kararınca göremiyorum. Video var ya en az yirmi dakika oldu. Ben bu videoyu yüklemek için iki saatimi vereceğim bu arada arkadaşlar. Sizin için değer.
Ya yürü git ya. İki saatmiş.
Ne oğlum ne?
Bir saat anca.
Ya bok bir saat.
Anca bir saat lan, uydurma. Demiyor ki ben üşeniyorum video çekmeye.
Ya oğlum yürü git salak. Evet üşeniyorum ama üşenme sebebim işte bu kadar yani şey oluyor o yüzden. Çok geç yükleniyor.
Çünkü çünkü neden neden bak bende de böyle oluyordu, neden? Ee, çünkü bilgisayarında ya çok yer var ya da çok uzun video çekiyorsun.
Allah. Onunla alakası yok salak. Şeyden kaynaklı. Oha. Yalnız bir kişi uçtu o sırada onun arabasına bindim. Batu sendin değil mi?
<laughs> Evet. <laughs>
Abi süreceğim süreceğim. Sürmek istiyorum. Şimdi nerede var? Otoparkta var. Otoparktakini alalım.
Onu aldım galiba ben.
Bakalım Batu'nun ne kadar kalmış? Aa son bir. Ana Batu'nun son bir parçası kalmış. O da otoparkta zaten. Araba hızlıymış bu arada.
Mehmet neredesin?
Arkadaşlar hepsinin yerini gösterdim zaten size. Videonun sonuna gelelim şunu aldıktan sonra. Bu arada burada değil arkadaşlar, diğerinde.
Mehmet neredesin? Me
Bunu da söyleyeyim de. En üstünde. Son zaten iki tekerleğimiz kalmıştı. Yani size hepsini gösteremedim çünkü Batu daha önceden almış. Yani aldıydık aslında, birlikte aldıydık. Ben alırken Batu da vardı ama.
Mehmet neredesin? Mehmet neredesin?
Kanka şu an otoparktayım. Şu an otoparktayım. Üstüne doğru çıkıyorum.
Hangi şu offride'ın orada mı?
Yok yok şehirdeki kanka, şehirdeki. Ana. Ha bak evet burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son parçamız da burada. Tekerlekler. Bunları da hemen koyalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Hem arabayı size bir göstereyim, sonra videonun sonuna gelelim.
Ben de geliyorum, bekle beni.
Kanka hangara gel, hangara. Ben çıkıyorum şu an şeyden. Çıktım hatta.
Bana.
Hemen cicik hangara gidelim.
Hmm, Kangarı gidiyoruz. Oy! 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 Arkadaşlar hashtag Supra çöptür.
Yok lan, Supra güzel bir araba. Batu senin yüzünden dislike yersen bu araba.
Kes lan sesini. G T R'dan e, kötü bir araba.
Ya bence G T R daha güzel benim için ama yani çoğu kişi Supra diyor. Benim zaten iki tane favori arabam var.
Ya nesine Supra?
Bir Lamborghini, bir G T R.
G T, G T R'ın daha çok e, bastı o kadar belli oluyor ki zaten. Oğlum ya oyuna güncelleme gelmiş, çok eh olmuş yani.
Hangi oyunu? Bu oyunu mu?
He?
Bence güzel oğlum güncelleme.
Oğlum bu hayır hayır dağ diyorum. Da, dağdaki şey.
Ananı sikeyim.
İki yola ayrılıyor. Bir yoldan görüyorsun, yine iki yoldan ayrılıyor.
Batu'ya bak ya, benim arabamın artistlik taslıyor etrafta.
Kes lan sesini.
Baran biraz hızlı bir birader. Hmm. Arkadaşlar bu videoda çok bu videoya arkadaşlar on bir like, hatta on iki like gelirse bu alacağımız arabalarla offroad.
Uy!
Ne bağırıyorsun oğlum?
<laughs>
Evet, arabamızı da aldık. Oğlum bağırma Batu, salak salak. Evet arkadaşlar, arabamız şöyle bir şey. Şöyle çıkartalım.
Evet arkadaşlar, arabamız böyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şimdi yarış yapmıyorum. Ama bu videoya on iki like gelirse arkadaşlar bu arabalarla şu offroad yarışında yarışacağız.
Niye on iki yani? Niye on değil de on iki? Niye on değil de on iki?
on olsun tamam, benim için bir sorun yok. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmeyi unutmazsınız. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben yokken gelemezsin.